Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Fırat.
Ben Serdar.
Bugün Serdar'la cam kıracağız arkadaşlar.
Bununla kıracağız.
Evet Serdar, nedir o?
Bu imdat çekici toplu taşıma araçlarında, otobüslerde ya da başka yerlerde görmüşsünüzdür mutlaka, servislerinizde falan da vardır.
Evet.
Bu acil durumlarda hemen aracın içinden çıkmak için vurup kullanılıyor.
Kullanılıyor. Biz de bir deneyelim dedik. Tabii ki arkadaşlar başlamadan önce hemen şunu söyleyelim.
Evet.
Lütfen bunları denemeyin. Hiçbir yerde denemeyin.
Kesinlikle asla ve asla bunu yapmayın.
Evde evde hiçbir yerde.
Zaten cam kırmayın. Asla ve servisinizde ya da otobüslerde bununla asla öyle bir şey yapmayın.
O zaman Serdar hemen başlayalım mı ya?
Başlayalım.
Hemen ilk camla başlayalım o zaman Serdar.
Bence de hemen başlayalım. Bu arada söyleyeyim arkadaşlar, belki merak eder. Bu bir minibüsün arka camı.
Ha.
Böyle arkasındaki, şoförün arkasında kalan cam. Daha doğrusu en arkada üstte kalan cam. Ne taraftan kırmak istiyorsun?
Yani böyle mi kırsan öbür türlü daha iyi sanki değil mi?
Yani sanki bence de evet.
Oradan. Tamam öyle geçeyim. Şu önü kapatalım.
Ben de burada merakım. Evet, kapşonu da kapatalım ki kafamıza falan gelmesin.
Kapşonu da takalım. Aynen. Çok konuşuyorum Serdar, konuşamıyorum.
Ben de çok heyecanlıyım. Ben korkmuyorum da çok merak ediyorum. Şu elimi de saklayayım.
Ben de saklıyorum. İyi günler. İyi günler. <laughs> Geliyor. 1, 2, 3. Uhu. Aa! Üstüme geldi.
Gerçekten cam patlayan bir şeymiş. Bunu da bu arada görmüş olduk ve çok da sert vurmadın galiba Fırat'cığım.
Aa! Çok yüksek vurmadım. Etkisindeyim şu an.
Çok süperdi ya.
Kafama falan geldi mi ya?
Yok ya, bir üzerime geldi ama.
Şuraya doğru bir fırladı ama.
Evet, bana da geldi. Gördüğünüz gibi cam tuzla buz oldu.
Harbiden ya.
Şimdi bir de büyük camla deneyelim bence. Bakalım o nasıl olacak.
Sen dene, benim bir işim var Serdar, hemen geliyorum.
Tamam, ben şimdi büyük camı koyuyorum.
Ve geldik ikinci ve büyük cama.
Aynen öyle.
Bunu da Serdar kıracak. Serdar sen kıra dur. Ben şöyle köşede önlemimi almış bir şekilde izliyorum kardeşim. Arkadan bakacağım ben de.
Ben de arkadan bakacağım. Ben de...
Evet şu an ofis boşalmış durumda arkadaşlar.
Tamam. Şunu kapatalım. Evet, orayı da biraz şey yaparsak. Hazır mısın Fırat'cığım? Neresinden vursam?
Adam kafayı yedi. Vur gitsin ya.
Vuruyorum abi.
Evet.
Şu elimi de saklayayım. Evet. 3, 2, 1. Efsane. Gerçekten <laughs> abi gerçekten çok enteresandı.
İşte bu. Müthişti ya.
Ya, ben de buna Ohanes veriyorum ve enteresan olan şöyle bir şey var.
Efsane. Ben Ohannes veriyorum ya.
Bu gerçekten hiçbir güç uygulamadım. Şöyle dokunduğum anda patladı.
Aynen ya.
Arkadaşlar da bunu yakından gördüler. Gerçekten Ohanes. Ve hala şu an kırılmaya devam ediyorlar.
Ohannes'i verdik gittik.
Çıtır çıtır mısır gibi patlamaya devam ediyor cam.
Mısır gibi patlıyor. Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak iki tane uyduruk sihirbazlık ürünü denedik. Onu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.